Tüm Avrupa'da olduğu gibi Macaristan'da da Avrupa Parlamentosu seçimleri sürüyor. Bu sene üçüncü kez parlamento seçimleri için oy kullanan Macarlar sabah saatlerinde oy vermeye başladı.
Beleszólni.
Oy vermeliyim çünkü ülkemin gidişatını etkilemek istiyorum.
Nálam.
Az egész család.
Tüm ailem oy vermeye gitti. Ben de gitmek zorunda kaldım.
Alig másfél hónappal az
Yaklaşık bir buçuk ay önce Macaristan'da parlamento seçimleri yapıldı. Seçimlere katılım yüzde altmış bir oranındaydı. Uzmanlar bu seçimlerde yüzde altmış birlik oranın yanına bile yaklaşamayacağız diyor. Macaristan'da asıl soruysa birlik karşıtı sağcıların oyların ne kadarını alacağı.
Asbot Beatrix, Euronews, Budapest.
Avrupa Parlamentosu'na ülkelerinden seçilecek yetmiş üç parlamenteri ve bazı yerel yöneticileri belirleyecek olan İtalyanlar da sabah saatlerinde oy vermeye başladı.
Se ne discute,
Seçimler hakkında fazla konuşmadık, pek bilgimiz yok. Fakat Avrupalılar olarak oy kullanmalıyız.
quindi forse bisogna occuparsene dell'Europa.
E poi non
Ben bu seçimleri çok önemli buluyorum. Özellikle bu dönemde vatandaşlar olarak bizi oldukça ilgilendiriyor.
come questo.
Bu dönemde diyerek neyi kastediyorsunuz?
Perché in un momento come questo?
Perché ci sono molte spinte anti
Çünkü son zamanlarda Avrupa karşıtlığı giderek yükseliyor, birlik karşıtları giderek artıyor. Ben bunu doğru bulmuyorum.
euro, anti-Europa e questo non mi pare giusto.
Perché è un dovere, ma anche perché
Hem bir görev hem de bir hak. Roma'daki seçim merkezlerinin önünde mikrofon uzattığımız vatandaşlar bize oy vermelerinin nedenlerini genelde bu sözlerle özetliyor.
Simona Volta.